Ananı avradım. Amına koyayım la. Saçlar da gidecek iyi mi? Berber Nizamettin abi dediğinde azıcık ense bıraksın bari, olmuyor böyle ya. Uykularıma giriyor.
Hey evladım. Neye geldin buraya? Söyle bakayım. Galiba senin şu bizim kaleciyle bir alıp veremediğin varmış.
Hoca ne diyorsun ya?
Bak evladım. O kaleciye gol atamazsınız. Şu ana kadar gol atan hiç yok. O şapkalı bak aşağı diye. O kalıyor bunun yanında. Bunu kafana sok artık. Tamam mı? Gel şu çocuk. Anladın mı bunu iyice? Ha? Söyle bir.
Siktir ol git lan. Amını siktiğim.
Sus lan. Bir öyle artistik artistik hareketler yapma. O kaleciye gol atamazsın. Tamam mı? Gol atamazsın. Ama çok istiyorsan, arkadaşlarına hava yapmak istiyorsan, sana belki bir küçük bir duello fırsatı verebilirim. Anladın mı beni?
Amına kodumun kavatı bak sinirlendirdin beni ha şimdi ha geliyorum bak yanına.
Benim hakkımda mı konuşuyorlar dediler.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz kaptan hocam.
Benim hakkımda mı konuşuyor?
Aha, var ya bu çocuk gol atmak istiyormuş bizim kaleciye. <laughs> Ona gol atan hiç yok dedim ama İnanmadı. Bir duel yapacakmış onunla.
Oğlum ben, sen şu kıllının yanında gelen zıp çıktı değil misin la? He? Avat, sağ diyor.
Bana mı diyorsun lan? Hay bana mı diyorsun? Amına oğlum siktiğimi.
Ne diyeceğim ama koduğuma bağlı. Siktir git. Bok topa.